İşte İstanbul trafiği. TEM otoyolu 20 kilometrelik yolu 1,5 saat oldu. Gidemedim. 20 kilometre. 1,5 saatte İstanbul'dan Kırklareli'ne, 2 saatte, 2,5 saatte Edirne'ye gidiyoruz. Ben 20 kilometrelik yolu 1,5 saattir alamadım. İstanbul talipli olan siyasi partilere, talipli olan adaylara sesleniyorum. İstanbul trafiğini çözmek için projeniz yoksa talipli olmayınız. Geçmiş dönemde İstanbul'a talip olmuş ve İstanbul'u yönetme hakkı edinmiş siyasi partilere sesleniyorum. İstanbul için trafiğini çözecek projeniz yoksa talip olmayınız. Zaten bu zamana kadar karayollarına yapılan yatırımlar deniz yolu ve demir yoluna yapılmış olsaydı İstanbul trafiği bu hale gelmezdi. Saygıdeğer vatandaşlarım, saygıdeğer hemşehrilerim. İstanbul için deniz yolu, demir yolu ve karayolu projelerimiz karşınızda dimdik olacağız. Hedefimiz Türkiye'nin refahı. Hedefimiz Türkiye'nin huzuru. Bu şekilde trafikte kimse beklemeyecek. Kimseyi trafikte bekletmeyeceğiz. Biz şu anda partimizi henüz kurmuş değiliz. Kuracağız. İleriki seçim dönemlerinde de aday olacağız. Adaylar çıkaracağız. Ve İstanbul olmak üzere büyük şehirlerimiz 81 ilimizde trafik sorununu kökünden çözeceğiz. Evet, İstanbul'a aday olan siyasi partilerin adaylarına sesleniyorum. İstanbul için projelerinizi bekliyoruz. Açıklayınız. Trafik sorununu nasıl çözeceğinizi açıklayınız. Bu zamana kadar İstanbul trafiğini çözememiş olan siyasi partilere, adaylara neden çözmediniz? Şimdiye kadar neden çözmediniz sorusunu yöneltiyorum. Saygılar sunuyorum.